Maşrapayla su dökerek durulanıyorlar. Ve ardından hızla giyiniyorlar. Çünkü 60 santigrat derecelik saunadan dışarıya eksi 54 santigrat dereceye çıktıklarında tam 114 derecelik bir sıcaklık farkıyla karşılaşacaklar. İvan bir sürü hayvan yakalamış. Hepsi burada. Hatta donmuş kurt bile var. Bu kurdu beraber yerleştirdiğimiz tuzakta gün doğmadan yaklaşık 2 saat önce yakalamış. Soğuk yüzünden ölmüş, hareket edemediği için donmuş. Burada hareketsiz kalırsanız ölürsünüz. Bu bir erkek kurt. İvan postunu yüzüp satacak. Etini ise bir tuzak kurup içine yerleştirecek ve bu sayede bir ayı avlamayı planlıyor. Bu post yetişkin bir ayıya ait.
Bu ayıları hayvanlarıma sürekli saldırdıkları için öldürdüm. Her yıl arazime geliyorlardı ve her seferinde sayıları artıyordu.
<laughs> Aracını nasıl kurtarmayı planlıyorsun?
Jet ısıtıcı kullanacağız ancak.